Beyler bu böyle olmaz. Bu eve yemek sokmalıyız artık.
Ya moruk ne yemeği, bir alalım tekil alalım, genciz biz ya.
Lan sen hala işin goygoyundasın da geçen makarna stoğu tükenince mühendislikten M M'deydik, haberin var mı?
O ondan mı yok kaç gündür abi ya?
Evde hala işin ciddiyetini almayan arkadaşlar var ama Turbo Kürşat onların ciddiyetini yerine getirecek.
Bu Kürşat'a dair oluyorum ha. Geçen gün evde Survivor izledik. Kendine Turbo lakabı takmış. Kendi Survivor'ımı çekeceğim ben falan diyor.
Bu benim dolaptaki petibörümü kim yedi yine?
Vallahi bilmiyorum, Kürşat duruyordu orada.
Duruyordu da birileri yemiş. Bak bu kaçıncı oluyor Hakan?
Neymiş efendim? Petibör neymişler? Bundan dolayı olay çıkartıyor. Lan asıl sorulması gereken soru şu. Dolaba petibör mü konulur? Gerizekalı. Beyler bulaşık sırası kimdeydi bu hafta? Geçen hafta bendeydi, bu hafta da Berkcan'daydı sıra.
Ne bulaşığı moruk, hadi partiye ya.
Her an dönebilir devran.
Bak ben en sonunda döveceğim çocuğu ha. Hasi. Buyur Hakkı amca.
Yavrum apartman bok gibi kokuyor. Ne yapıyorsunuz siz bu evde ya?
Sular kesikti, duş alamadık ondandır.
Neyse evladım, bu seferki geliş sebebimi söyleyeyim.
Kirayı mı arttıracaksın?
Nereden bildin lan?
Vahiy geldi bir anda.
Tabii tabii ya. Neyse sizin kiranız sekiz bin T L'den on iki bin T L'ye çek.
Yapma be Hakkı amca, nasıl geçineceksin sen parayla?
İdare edeceğiz artık.